Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda LeBlanc oynuyorum. Karşımda Akali var. Biraz zor matchup olacak. Bir de Doran kalkanı almış. Hemen LeBlanc'tan bahsedeyim. Pasifimiz canımız yüzde kırkın altına düştüğü zaman bir kopyamız çıkıyor. Bununla adamı falan kandırabiliyoruz. Q skill'inde seçtiğimiz hedefe doğru bir mühür atıyor. W yeteneği herhangi bir yere atılmamızı sağlıyor. Q yeteneğinden sonra herhangi bir skill atarsanız fazladan hasar atıyorsunuz. Yani düz vuruş yaptım. Q W artı düz vuruş yaptığınız zaman elektrik verde patlıyor. İki yetenek bir normal saldırı kullandığımız için. Böyle wardlamaya gitti galiba. E skillimizle de adamı zincir atıyoruz. Eğer zincir bozulmazsa adam stun yiyip ekstra hasar alıyor. Bu şekilde bir kere dürteyim. Yanlışlıkla E'ye verdim. İlk olarak W fullüyoruz. Birazdan keseceğim bunu. Öldü. LeBlanc'te oyunu çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz ama karakterin alan hasarı fazla olmadığı için çoğunlukla bir kişiyi çıkarmaya yönelik bir karakter. Oyun sonuna doğru böyle A D C ya da mid direkt çıkarabiliyorsunuz. Ultisinden bahsetmeyi unutmuşum. Ultisi de en son kullandığınız yeteneği taklit ediyor. W attıktan sonra ulti atarsanız en fazla hasarı bu şekilde verebiliyorsunuz. İlk olarak da Hextech silah kılıça gidiyorum. Aktif sayesinde direkt adamı tekleyebiliyoruz. Yarı canı kalmıştır bunun. Evet, kalmış. Koridor adama pushlandı. Şöyle yine dürteceğim adamı. Ultisini de kullandı. Şöyle fake'le, fake'le kandırdım adamı. Alt tuşuna basıp mouse'un sağ tıkıyla fake'inizi kontrol edebiliyorsunuz. Atla bakayım üstüme. Nocturne'u gördüm. Hemen gidelim. Kartuş keser ki onu. Öldü. Şöyle atlattırayım. Ben de gidiyorum oraya. Bizim adam öldü galiba. Ama bunu kesemem ki. Akali'ye dönelim. Sıkışacağız orada. Kartuş da öldü. Mavi var, onu almam lazım. Aldım. Biraz midde farmlayayım. Bota gitmeye başlayacağım. Hextech silah kılıcın bitmesi lazım. Bana atladı. Şöyle kaçacağım. Benden W'ye bastığınız zaman eski yerinize dönüyorsunuz. Kilitledim bunu. Çek Varus'u keselim direkt. Aldım.
Bunu şöyle kandıracağım. Öldüm ama ya. Tutuştur atmasaydık. Fake'imle Akali'yi kandırabilirsem, ultisini fake'ime attırabilirsem Akali'yi kesebilirim de ulti çok fazla vuruyor. Şimdi ikinci olarak Luden'e gideceğim. Luden'den gelen sekme hasarı olduğu için bende kaldı. Bana atlayacak. Flash attı. W'ye geri dönecektim de. Word bence flash'ını aldık. Alev ejderi de çıktı. Alev'e gitmek lazım. Adam alameti saldı bir de. Vuracak ki. O canlar bayağı az kalmış. Güzel. Alev'i de aldık. Onu kesemeyeceğim ama E skill yok. E'yi de kaçırdık. Q W yapsam ölür mü acaba? Elise çekerse Elise çekemeyecek. Evet, bende bayağı hasar varmış. Kuleyi de alayım. Alistar beni kesemez. Kuleyi alıp çıkacağım. Şimdi Luden'i bitireceğim. Ardından daha çok hasarım artsın Rabadon alacağım. Karşı takıma zaten tank bir şampiyon da yok. Yine bunlar bottalar. Bota gideyim hemen. Akali öldü. Ben bir Alistar'ı keselim. Varus'la da girebilirim de ultim yok. Onda da mahvolmuş var. Aslında deneyebilirim. Tutuşturum da var. Kestim onu, W'm geliyor. Kaçamayacak. Şu an tek sıkıntım farmda bayağı geriyim. Sürekli kill peşinde koşmaktan koridorları pushlayamadım. yedi iki oldum orada. Şimdi orayı benim kesmem çok zor. Yani sürekli hasar veren bir şampiyon kesmesi lazım Lucian gibi. Ben ani hasar veren bir karakter olduğum için Morde'ye fazla bir etkim olmayacak. Luden'i bitirdim, Rabadon'a gidecektim ama şu an Morello'ya gitmek daha mantıklı. Akali can çalıyor. Varus zaten can çalmayı tema almış. Morde W sayesinde can çalıyor. Bunları engellemek için Morello almam lazım. W yaklaşırsam Varus'u kesebilirim. Bakayım. Direkt kestik. W Q ulti X-Tek basıyorum. Adam zaten direkt ölmüş oluyor. O da öldü. Bu da ölecek.
Güzel, bayağı kastım. Keşke M J alsaydım. on stack'te kaldı karamıyor. Akali'yi keserim direkt. Bana atlayacak Nocturne belliydi. Akali ne yaptın Akali? Akali keseceğim. Öldü. Tutturamadık. Çek onu. Güzel. Lucian keser onu. Bota gidiyorum. Şifasızlığı flash'ı da gitti. Varus öldü. Şunu keselim. Manası kalmadı. Bakalım bana gelecek mi buradan? Tutturamadık yayı. Kuleyi de zorlayabiliriz. Adamlar zaten karşılık veremiyorlar. Direkt öldü. Şimdi Varus'u da keseceğim. Hex'te kim de var? Bir adamı göreyim. Orada gerisi sıkıntı ama. Şuraya ward lazım. Orada öldü. Ha, ben direkt bunu keseyim. Öldü adam. Karşı takım sur verdi. L B ile böyle maçı taşıyabiliyorsunuz. Geçenki maç sur verdikleri için ben de ikinci maça geçeyim dedim. Bu maçta karşımda Kassadin var. Karasat almış, muhtemelen Smurf'tür. Kulübün ismi Smurfçı tayfa zaten. Kassadin'i aldığını görseydim A D bir şampiyon alırdım. Kassadin'in pasifi A P şampiyonlardan daha hızlı almasını sağlıyor. Şimdi ilk olarak W açıyoruz. Bir kere düz vuruş yaptım. W bastım. Yeniden düz vuruş yaptım. Elektrik verip patlattım. Ama fazla bir hasar almadı. D Q attığı zaman ona kalkan geliyor. Verdiğim hasarı da biraz engellemiş oluyor. Ben W attığım zaman muhtemelen bu Q atacak. Ben bayağı hasar attım. Menzil farkını kullanmam lazım. Biraz geride oynayayım. W gelene kadar. Öldü. Bu da atacak flash'ı. Tamam, flash'ını aldık. Son anda E tuttu. E tutmasaydı ölmeyecekti. Karşıdaki şampiyona göre menzilliyseniz sürekli dürtmeye çalışın. Zaten Kassadin altı levelde benden güçlü. Şu adama bir yardıma gideyim. Kaçacak ama. Ay ne yaptım ben öyle? Kestik büyük ihtimalle. Çok can çalıyor. Onu da alırız. Öldü.
Keşke atlamasaydın. Mavi geldi ama çok güzel oldu. Geçenki maçta Varus benden kaçamıyordu. Şimdi Ashe var. Ashe'in de kaçma skill'i yok. O da kaçamayacak. Ben yine her zamanki gibi ilk olarak Hextech alıyorum. Skill'leri kullandıktan sonra düz vuruş yaptığım için buradan ekstra hasar veriyoruz. Kassadin item alamamış. Yine ölecek bana bu. Yarı canını aldım. Başka bir şampiyon olsa çeyrek canı kalacaktı. Olaf can çalan bir şampiyon olduğu için yine bu elde Morello alacağım. Koridoru pushladım. Şimdi bu farmları alırken ben de arkadan dürteceğim. Olaf çıktı. Rengar ejder alıyor. Ee, yardıma gelmeyecek misin? Güzel, kes onu. Çok güzel. Burada benim de adam vardı. Adamı hiç ejderi çekmemem lazımdı. Çalabilirdi ejderi. Öldü. Tutuşturma olduğunu beklemiyordu. Kassadin geldi beş level. Adam altı oldu. Geri çıkmak lazım. Şu farmları alıp da gideceğim. Boşuna farmları kaçırmayalım. İyi, tutturamadık. Oo, bu adam ne yapıyor böyle ya? Öldü. Niye orada öyle bir şey yaptı ki ya? Fake'imi yemez zannettim, adam direkt tutuştur falan da attı fake'ime. Bunda flash'ı gitti. O da öldü. Geçen elde Karamer'i isteklemiştim. Bu el isteklendi. Bu, bu el bu sefer Meji alabilirim. Bu maçta yine kill almaktan farm alamadım. Direkt ulti bastı. Can çalmam olduğu için şöyle minyonları tanklıyorum. Kule altına getirirsem kule yüzünden farmları alamayacağım. Hextech'i aldım. Şimdi bota oynamam lazım. Yine W ile yaklaşıp Q ultiye Hextech basarsam geçenki Varus gibi Ashe de ölecek. Şimdi bota gideyim. Kule altı keseriz onları. Geliyorum da sanki bana gerek kalmadı gibi. Yok. Ezi kestiler. Tamam, ikisini de aldım. Bu da öldü. Yine iyi kaçırdık. Şu E'lere biraz alışmam lazım sanki. Urgot mid'i pushladı. Bakalım Urgot'a ne kadar vuracağız. Rünü varmış. Hasar atamadık. Ölecek adam. Rengar'da kaldı. Güzel.
Bunu da aldık. Ashe'i kesebilirim. Atlayacak. W'ye geri dönemedim. Şimdi yine ani hasarım olsun diye Luden'e gideceğim. Luden'in sekmesi sayesinde A D C falan tekleyebiliyoruz. Mavim de var. Hemen farmları temizleyeyim. Öldü. Ben niye bu elleri kaçırıyorum ya? Rengar ölecek. Alacağım onu. Ultim geliyor. Hemen bota gidelim ultim varken. Ashe'i de keseyim. Bizimkileri aldılar. Mid'i pushlayayım. Mid'de kuleyi almak lazım. Ez geldi, şimdi kuleyi de alacağız. Adamların mavisi çıkıyor. Öldü bu adam. Hadi Hextech basıyorum. Öldü direkt. Mavisini de alayım. Bir Yasuo. Öldü adam. Bende skill yok. Bunu da alacağız. Öldü. Braum da öldü. Ashe'den ulti yemezsem keseceğim bunu. Tabi Olaf da geldi. Ashe'in ultisi varsa direkt keserler beni. Soraka can bastı. Rengar keser onu. Kesemedim mi cidden? Stun yedim hadi. Aa, double ulti basamadım ya. Normalde Luden bitirip Morello'ya gidecektim de. Şimdi üç bin altı yüz az kalmış. Direkt Rabadon alacağım. Sonra Luden'e giderim. Bu kadar para birikmişken Rabadon almak daha mantıklı bence. Olaf için Morello şart. Yasuo Ezin'le Cellad'ın çağrısı alması lazım. Rabadon var da büyü nüfusu yok ya. Urgot filan ölmez. Ben şuradan bir Burak'ımı çıkarayım. Keşke girmeseydim. Çok gereksiz girdim araya. Beni gördüler. Keşke görmeseydi. Üstünde kalkan da var bunun.
Ultisi gitti. Güzel oldu ya. Baron'u da aldık. Ashe bayağı vuruyormuş. Bunun da ultisi gitti. Tabi bana ulti lazım. Ultim geliyor. Alacağız. L B ile ultileri dodge'lamak da çok kolay oluyor. Tabi hızlı davranmak lazım da. X'te kim gelsin? Ashe'i tekleyeceğim. sekiz saniye var. Kalkanı da gitti. Yaklaşmasını bekliyorum ama Braum var önünde. Çok geride kalıyor adam. Çok geride duruyor. Hiç denemeyeceğim bile. Ha, şu an deneyebilirim. Bu öldü. Bende yetenekler yok şu an, ne yapacağız? Şöyle Olaf'ı kandırayım diyecektim de Olaf bayağı vuruyormuş. Yani direkt kaybettik doğal olarak. Ejder'e de vereceğiz şimdi. Çok gereksiz girdiler. iki bin dokuz yüz para oldu. Direkt morali alacağım. Şöyle yeniden kilitleyeyim bunu. Ez aldım bunu. Tamam, güzel. Şimdi gidip moralini alayım. Şu item sayesinde az da olsa mana geliyor ama Luden'i bitirmek lazım. Olaf bu kadar kasmasaydı moralini almayacaktım. Bizimkiler fight'tayken yandan da alacağım eşi. Fight'e girdiğimizde yandan da alacağım direkt. Ultisini kullandı. Rengar arkadan girdi de. Güzel. Ultileri gitti. Hadi Yasuo. Güzel, Yasuo aldı hepsini. O da öldü. Olaf kalmış. Direkt oyunu bitirelim. Kassadin'in maçı taşımasını bekliyordum da adam kötü oynadı bu maç. LeBlanc'ı nasıl oynaması gerektiğini ve ne kadar hasar çıkardığını göstermeye çalıştım. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Get hype, get loud, hands in the air, let them know it's going down. I need y'all to get drunk, get loose, but I don't do it tight, 'cause we're tearing off the roof. I need y'all to get hype.